İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Sanatla dolu bir haftayı geride bırakıyoruz. Bugün yine sinemadan tiyatroya, müzikten edebiyata dolu dolu bir gündemimiz var ve sahneyle başlıyoruz. Bankada çalışırken ben bu işi yapmak istemiyorum dedi. Çektiği kısa videolarla bir anda keşfedildi, tiyatro eğitimi aldı, kendisini geliştirdi. Ardından tek kişilik gösteriler ve sinema filmleri geldi. Yasemin Sakallıoğlu çıtayı bu kez daha yükseğe taşıdı. Oyuncu 10.000 kişilik bir gösteri yapmaya hazırlanıyor. Biz de bu gösteri öncesinde Sakallıoğlu'yla bir araya geldik.
Bu adam kaçar mı?
Asıl bu kadın kaçar mı?
Hayallerin ne mesela, yani hedeflerin ne? Nerede gösteri yapacağım ben <laughs> gerçekten yani. Ülker Arena'ya kadar geldim. Kırarız canım.
Gerçekten de öyle oldu. Yasemin Sakallıoğlu, 10.000 kişilik Ülker Sports Arena'da seyirci karşısına çıkmak için harekete geçti.
20 Şubat akşamı beni birileri daha izleyecek. Hem de ilk defa.
2023 yılındaki gösterileriyle 50 bini aşkın seyirci tarafından izlenen Yasemin Sakallıoğlu, 2024'ün ilk gösterisinde büyük bir şova imza atmayı hedefliyor.
Ben bir gösteri yaparken bunun en büyüğü neresidir? Örnek veriyorum Harbiye'dir. 4500 kişi, 5000'e kadar çıkabiliyorsunuz. Ben daha fazla kalabalık görmek istiyorum. Ve bu Türkiye'de ilk defa oluyor ve ben bir kadın komedyen olarak yola çıktım. Bana sahip çıkacaklarına gönülden inanıyorum.
Baktı bana, ölü yatırım dedi.
Ben bu hayatta bir şey başarsın istiyorum ha İsmail.
20 Şubat'ta gerçekleşecek Doğru Koca Nasıl Seçilir isimli gösterisinde izleyiciyi büyük sürprizler bekliyor.
Acaba dedim ben bu tecrübesizlikle bu rolün hakkını verebilecek miyim?
Tüm hayalim, tüm hedefim gelenin bir kere göreceği ama bin kere hatırlayacağı bir akşam yaşamak. Biz bunun için deli gibi çalışıyoruz. Gelenin ayıracağı zamana, harcayacağı paraya değsin istiyoruz. Her şeyden önce unutulmaz bir akşam yaşayalım istiyorum. O yüzden hem heyecanlıyım hem gururluyum.
Beyaz perdeyle devam edelim. Sinema dünyası için heyecanlı geri sayım başladı. Son yıllarda her ne kadar tartışmaların ve spekülasyonların gölgesinde de kalsa Oscar ödülleri hala bir heyecan yaratıyor. Ödüller 10 Mart'ta sahiplerini bulacak. Sinema dünyasının en prestijli ödül gecesi olarak gösterilen tören yaklaşırken biz de yeni gelişmelerle birlikte 96. Oscar yolculuğuna bir çıkalım dedik.
And now,
This is Oscar night.
96. Oscar ödülleri 10 Mart'ta sahiplerini bulacak.
Best Achievement.
In cinematography.
Film editing.
Bu yılın töreni henüz gerçekleşmemişken 2026 Oscar'ları için yeni bir gelişme yaşandı. Akademi heyeti 2026 töreninden itibaren Oscar ödüllerine oyuncu direktörü kategorisinin de ekleneceğini açıkladı. Kast direktörlerinin film yapımında önemli bir rol oynadığını belirten akademi heyeti ödülü en iyi oyuncu seçimi başlığıyla verecek. Oyuncu seçimi Oscar'ının da uygulamaya konmasıyla dağıtılan ödül sayısı 24'e çıkmış olacak.
Thank you, thank you, thank you. We just won an Oscar together.
Öte yandan 2023'ün en iddialı filmlerinden Barbie'nin hem başrol oyuncusu Margot Robbie'nin hem de yönetmeni Greta Gerwig'in Oscar'a aday gösterilmemesi kararının yankıları sürüyor. Maestro filmindeki rolüyle en iyi kadın oyuncu Oscar'ına aday olan Carey Mulligan, Times dergisine verdiği röportajda "Greta adına içim parçalandı. Çünkü bir yönetmen olarak aday gösterilmek için başka ne yapabileceğinizi bilmiyorum" dedi.
Ve haftayı değerli edebiyatçı ve yazar dostumuz Selahattin Yusuf'la en kitaplık köşemizdeki sohbetimizle kapatıyoruz. Adaşı Selahaddin Enis'in son yıllarda yeniden keşfedilen romanı Zaniyeler üzerinden dönemin İstanbul'undan ve ahlaki ikilemlerinden günümüze kapılar araladık. Hafta sonunuzu kültür sanata boyamayı unutmayın. Yeni haftada görüşmek üzere. En kitaplıktan merhaba. NTV'nin en entelektüel köşesindeyiz. Ve tabii ki o sevdiğimiz, çocukluğumuzdan beri en sevdiğimiz köşe olan bir kitaplığın içinde gözümüze çarpan kitapları alıyoruz ve değerli dostumuz, onların en çok hakkını veren değerli dostumuz, yazar, edebiyatçı Selahattin Yusuf'la o dünyalara giriyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Merhaba Selahattin.
Teşekkür ederim. Merhaba. Teşekkür ederim.
Bugünkü kitabımız, o kitaplıktan şöyle seçtiğimiz ve ne varmış burada dediğimiz kitap, 20. yüzyılın başlarında Birinci Dünya Savaşı zamanında geçen 1923'te kitaplaşmış Selahaddin Enis'in ve Türk realizminin çok nadide örneklerinden Zaniyeler adlı eseri.
Evet.
Neler söyleyebiliriz bu kitapla ilgili?
Hem de ne realizm. Çünkü bu kitap, bu roman çok ilginç biçimde gözden ırak düşmüş. Sebebi şu: Birinci Dünya Savaşı sırasında ya da bizim İstiklal Savaşımız sırasında İstanbul'daki ahlaki yozlaşmayı anlatıyor. Ve bu yozlaşmanın içinde maalesef o dönemin çok büyük figürleri, insanlar, yazarlar, sanatçılar, şairler var. Ve dünyanın her yerinde savaş zenginleri vardır malum. İstanbul'daki savaş zenginlerinin yaşadığı sefahat alemleri, özellikle Şişli. Çünkü dönemin biliyorsun Fatih Harbiye Peyami Safa'da vardır. Harbiye dediği Şişli'dir aslında. Yakup Kadri'nin kiralık konakta da Cihangir Harbiye ikiliği vardır. Orada da Harbiye gene modern, yeni fakat biraz yozlaşmış ve kafası karışık mekan olarak konumlandırılmıştır. Doğrudur. İlk apartmanlar, hatta dönemin deyimiyle apartmanlar.
Apartman, Şişli'de bir apartman yoksa eğer halin yaman.
Apartman. Şişli'de evet, işte bu.
Evet.
Bu anlatıyor. Şimdi Şişli böyle bir yer ve Selahaddin Enis de bilerek tabii Şişli'yi seçiyor. Çünkü yeni yozlaşmanın kafası karışık ve ticari ahlaksızlığın, işte cinsel ahlaksızlığın falan hepsini kümelendiği bir yer olarak konumlandırıyor. Ve dönemin çok önemli figürlerini, şimdi ismini vermeyeyim, bazı arkadaşlarımızın ağzının tadı kaçabilir. Çünkü o da isimleri roman kahramanları çok benziyor. Biz onu anlıyoruz fakat tam ismini vermiyor Selahaddin Enis.
Ama gerçek göndermeler yapıyor.
Çok çok, yani bizzat şahit olmuş gibi, muhtemelen de şahit olmuştur o gece alemlerine, sefahat alemlerine ve fakat evet, bir hayat kadınının gözünden, Zaniye adı üstünde.
Değil mi? Ve bir hayat kadınının gözünde.
Bir de Selahaddin Enis'in biraz tepesi atmış vaziyette, çünkü ordu en mert, en iyi yetişmiş, en elit gençlerini cephede patır patır feda etmektedir o arada. Ve Şişli'deki bu sefahat alemleri onunla aynı anda vuku bulan, cereyan eden bir şey olarak tabii ki çok ağrına gidiyor ve onun içini dışarı çekiyor. Deşiyor yani bu meseleyi biraz. Dolayısıyla Birinci Dünya Savaşı'nda, İstiklal Savaşı sırasındaki bu şey, Şişli'de geçen olaylar Selahaddin Enis'in de biraz kaderini belirliyor şu bakımdan. Kimse bahsetmiyor romandan. Çünkü herkese bir gün, <laughs> herkesin günahını toparlayan bir kitap bu. Bir sicil gibi ve dokunuyor ve uzun yıllar, galiba 1960-70'lere kadar mı?
Zülfiyar'e dokunuyor öyle veya böyle.
Yani romandan hiç kimse bahsetmiyor. Gizli bir şey gibi kalıyor. Ben de o yüzden teklif ettim sana, yani bunu konuşalım mı diye. Çok ilginç bir roman Yani okur seyircilerimizin dikkatine sunarız.
Günümüzün İstanbul'unu anlamak için de Birinci Dünya Savaşı yılları İstanbul'una bakmak çok anlamlı oldu. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Selahattin.
Evet, ben teşekkür ederim Ömerciğim.
Her zaman olduğu gibi geçmişi anlamlandırmak ve geleceğe daha doğru, daha içimize sinen bir yol çizmek için edebiyattan başka başvuracağımız bir adres yok. Bunu da en keyifli sohbettaşımız Selahattin Yusuf'la yaptık.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Haftaya görüşmek üzere.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.